Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere tığ veya şiş kullanmadan nasıl pratik bir şekilde ve çok kısa bir zamanda çok şık ve modern bir battaniye yapılır onu anlatacağım. Bu elimde görmüş olduğunuz LadyYarn Chunky Blanket ile ister bebe battaniyesi, ister koltuk battaniyesi veya isterseniz de dekoratif yastıklar yapabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı bir ürün. Yumuşacık dokusu ile LadyYarn Chunky Blanket %100 polyester içeriğe sahip bir üründür. Her bir yumağı 300 gram 33 metre uzunluğundadır. Chunky Blanket ile daha önce hiç örgü bilmeyenler bile bu modeli kolaylıkla yapabilir. Yapılışı gerçekten çok eğlenceli ve çok basit. Dilerseniz bu modelin yapılışına hep beraber geçelim. Bu videoda sizlere göstermek için ördüğüm örgü parçası bu büyüklükte. Şu şekilde. Tabii siz dilerseniz istediğiniz büyüklükte ilmeğinizi başlatıp o şekilde örgünüze devam edebilirsiniz. Bu şekilde bir ilmek atarak örgümüze başlıyoruz. Öncelikle bu ilmeği nasıl attığımı göstermek istiyorum. İki parmak boşluk kalacak şekilde daha sıkı bir hale getiriyorum. Ve daha sonra bu boşluktan ipliğimi geçirerek devam ediyorum. Oluşan her boşluktan ipliğimi geçiriyorum. Ve bu sırayla devam ediyorum. İlmeklerim ne çok sıkı ne de gevşek olmalı. Daha sonra tam zıt yönünde ilerleyeceğim. Bu ipliği üstteki boşluğun içerisinden çıkarıyorum. Her bir boşluk için bunu yapıyoruz.
Bu sıra bitince diğer sıraya geçiyorum. Yine ipliğimi boşluğun içinden geçirdim. Evet, şimdi örgümüzü bitireceğiz. Örgümüzü bitirirken ilmekleri birbirinin içerisinden geçireceğiz. Şu şekilde sonuncuyu da bu şekilde geçirerek ipliğimi kesiyorum. Evet, örgü bu şekilde bitmiş oluyor. Dediğim gibi siz ölçülerinizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 80'e 80 ölçülerinde yeni doğan bebe battaniyesi yapmak için 2 adet LadyYarn Chunky Blanket kullanmanız yeterlidir. Evet, örgünün bitmiş hali bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.